Müskebi Spor yeni kurulan bir spor kulübü. Futboldan başka 17 tane branşın da oluşturulacağı ve oluşmaya başladığı bir spor kulübü. Müskebi Spor bizim mahallemizde, Bodrum'umuzda gelecek nesillere, gelecekte de hem futbol olarak hem de diğer branşlarda etkili olacak sporcular yetiştirme amacıyla kurulmuş ve bizim için de sosyal yaşam alanını oluşturacak bir spor kulübü olarak yaşayacak. Biz şu an amacımız açıkçası Bodrum'un olan yüzünden hariç iki yüz olduğunu biliyoruz. Hem eleştirilen kısmıyla hem de yaşayan kısmıyla birçok güçlü yönü ve güçsüz yönleri de var. Bu güçsüz yönlerinden bir tanesi de bizim hem birlikte olduğumuz burada 20 senedir burada bir fiil yaşayan, ikamet eden, 30 yıldır da sürekli gelip giden ve yaşayan bir Bodrumlu olarak söylüyorum bunu. Biz o yönde aslında sporcuların, buradaki işçi çocuklarının herhangi bir futbol okuluna gönderilemeyen, lisans sahibi 14-15 yaşında dahi olamayan spor alışkanlıklarını edinecek çocuklara faydalı olabilmek amacıyla da bir sosyal proje oluşturduk. Bizim amacımız hem spor kulübü olarak daha önce de bunu gerçekleştirdik Bodrum Golf Kulübü'nde. Şu anda oldukça iyi sporcular orada yetişmekte. Bodrum Tenis Kulübü'nde, Bodrum Spor'da, Bodrum'un çeşitli kulüplerinde iyi ve güçlü sporcular var. Çünkü Bodrum farklı bir yüz ve burada çok fazlasıyla çalışan, emek veren ve sadece işçi maaşıyla, asgari ücretle geçinen aileler de var. Bizim amacımız oradaki yetenekli sporculara ulaşıp bu çocuklardan hem güzel sporcular, iyi sporcular hem de gelecek adına da önemli birer birey olarak onlardan yararlanmayı sağlamak ve eğitmek. O amaçla oluşturduğumuz çok güçlü bir de yönetimimiz var. Umarız ki faydalı olacağız. Bodrum çünkü çok özel bir yerdir. Hem kentleşmesiyle hem yereliyle güçlü de bir yapısı vardır. Biz aslında bir taraftan da o çocuklara eğilmek için bu kulübü de kurmuştuk. Diğer yandan da amatör branşlarda da birçok branşta faaliyet göstereceğiz. Bodrum'da da tabii bu yönden tesisleşme adına hem bu oluşumlar adına önemli eksiklikler olduğunu görüyoruz. Birçok takım saha bulamıyor, birçok takım antrenman yapacak alan bulamıyor. Biz Müskebi Spor olarak da bu olanakları kendimize yaratarak, yani belediyeden bir destek beklemeden, Gençlik Spor'dan, bakanlıktan hiçbir destek beklemeden kendi imkanlarımızla bunu yaratmak istedik ve şu ana kadar başarılı olduk ama bu başlangıç önemli bir adımdı. Bundan sonrası çok önemli ve güçlü bir şekilde de devam edeceğini biliyoruz. Umarım ki o süreci de hep birlikte güzel bir şekilde yaşarız.